Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Uzun süre ardından Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi kupa kasmalara başlayacağız arkadaşlar. Şimdi birkaç el attıktan sonra videonun kaydını durduracağım. Sonra bir, bir buçuk saat sonra falan tekrar kayda alacağım arkadaşlar. Çünkü bir buçuk saat sonra, yaklaşık bir buçuk saat sonra e, yarışma bitecek. Yarışma bittiğinde de yani yarışma bitince de Melek Star hediyelerini açacağız. Kanala abone olup videoya like atarsanız mutlu olurum arkadaşlar. Bir de böyle videoların daha da çok gelmesini istiyorsanız belirtirseniz sevinirim yorumlarda. Yorumlarınıza da kalp atacağım arkadaşlar. Bir de şu anda otuz yedi buçuk K falandım herhalde. kırk K'ya kasma seviyesi gelebilir. Bir keresinde otuz K'ya kasma şeyi gelmişti biliyorsunuz. Ama kırk K'ya gelse zaten biter yani. İki videoda biter. Video dışında kupa kastığım için hemen biteceği için yani isterseniz arkadaşlar elli K gibi bir zorlu bir hedef koyabiliriz. Yani elli K'ya kupa kasma videosu istiyorsanız yine belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Hemen maça bakalım. Şimdi beş kişi kalmış zaten. Zaten çok fazla yüksek kupada oynamadığımdan dolayı şimdilik çok zorlu rakipler gelmez umarım. Şimdi şurada Bonnie'yi bir yakalım. Yakamadım Bonnie'yi ya. Çok kolay kaçtı adam. Adama ama büyük ihtimal şu trambolinden atlayacak. Trambolinden atladığında da şuraya falan düşecek. Yakamasam da bayağı adam böyle zor. Aynen. Ortada bir varmış. B'yi yaktım herhalde. Yakamadım. Arada bir kişi de izliyormuş bizi. Selam olsun ona. Şu anda B'yi aldık galiba. Aynen B'yi aldık. B'nin yüklerini alsam bayağı iyi olur ama on yükleri alırsam ölürüm. Şu anda iki kişi bana dalıyor. Küçülttüm şimdilik. Güzel. O bana çok dalamayacak gibi. Abo. Adam direkt izliyormuş bizde. Kimse izlemiyormuş, garip. Acaba başka oyunculardan izleyen olduğu için mi öyle gözüküyor? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Her neyse, devam edelim. Şimdi hemen kişilere bakalım. Edgar var üç tane. Onlar bayağı sıkıntı yaratabilir sonlara doğru. Adam direkt ulti doldurma aksesuarına bastı. Bana dalacağı çok belli. Squeak var. Squeak. Squeak yani güçlü bir karakter aslında kendi içinde. Ama kullanılması birazcık zor olabiliyor. Ve şu anda güzel. Öldürdük Squeak'i.
Ee, kalan savaşçılar da azalıyor sürekli. Yaktım Cini. Eyvah, o birini çekerse otomatik çekmeye bastığı için kutuya gitti. Ben bu adama dalacağım yani. Yine yaktım adamı. Adam ölür mü? Ya yirmi yedi canla kaçtı arkadaşlar. Çok sinir bozucu. Adamın artık ultisi geldi. Artık ona bir şey yapamayacağım. Yukarıda Edgar var. Şu Edgar. Şimdi Carl da var yukarıda. Carl sıkıntı yaratabilir mi? Hiçbir fikrim yok. Bak Carl geliyor. Evet, işimiz burada sona erdi. Ama güzel kupa kastık sonuçta yine de. Şu anda görüyorsunuz kupa sayımı. Neredeyse bir yüz bir kupa sonra otuz sekiz bin kupaya gireceğiz. Yani iki bin yüz bir kupa sonra yani e, kırk bin kupa olacağımızdan dolayı kupa serisi yapmak saçma olur. O yüzden elli K'ya kasma kupa serisi yapmayı düşünüyorum. Bir de Clash of Clans videolarını istiyorsanız yine yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Clash of Clans, Clash Royale gibi diğer Supercell oyunları izlemek istiyorsanız videoyu belirtmeyi unutmayın. Bir de kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Belki videonun başına geçenler olabilir. O yüzden yorumlarınızı da hep kalp atmaya çalışacağım. Zaten çok az yorum geliyor. Ama ileride güzel bir kanal olursak bile herkesin yorumuna kalp atmaya çalışacağım. Şuradan kalkan kastım hemen. Bu arada e, melek özelliklerim daha hızlı cephane doldurmak, bir de kalkan kazanmak, bir de ulti atınca kendiliğinden ulti dolması. Zaten Amber'in yıldız gücünde ulti atınca ultinin olduğu bölgede daha hızlı ulti doluyor. Benzin mi dersiniz artık siz ona? Bilmiyorum ama şu anda öldü. Şu anda üçüncü olduk. Son bir maç daha girelim. on bir kupa geldi kazanma seviyesiyle. Son bir maç daha girebiliriz arkadaşlar. Ondan sonra videomun kaydını kapatacağım. İki, e, bir buçuk saat sonra tekrar bir kayıt açacağım arkadaşlar. Ve öyle melek star bölgemizi açacağız. Şu melek etkinliğinden sonra ne geleceğini hiçbir fikrim yok yani gram bilgim yok. Yani melek geldiğine göre şeytan özelliklerini falan da gelmesi lazım. Çünkü bunlar melekler şeytanlara karşı sezonu mu ne vardı?
Eyvah. Çalışmadı tuş ama güzel, Colt yardım şey olmadı. Vuramadı. Şunu şey ucunu bir... Aa, tuşlar çalışmıyor şu anda. iki üç kere basıyorum arkadaşlar, çalışmıyor. Şurada adam yok değil mi ya? Ne Crow varmış. İyi ki kontrol etmişim o Crow, yoksa ileride çok küçük, e, çok büyük bir sorun olabilir. Ya bu Crow benden korkuyor ama ben e, benim de ondan korkacağım. Ama aslında güçlü olan taraf benim yani, adamın ultisi yoksa. Ben şunu şöyle getireyim, bir de şöyle atayım. Görüyorsunuz hem melekten dolayı ücretsiz ulti doluyor hem de yıldız gücünden dolayı. Güzel, kestik bunu. Eyvah. Bir anda bu çıktı yani, yapacak bir şey yok zaten. Yakın menzil karakterlere karşı bayağı güçsüz kalıyor. Neyse arkadaşlar, bu kaydımız şimdilik bu kadar olsun. Birazdan yarışma bitecek biliyorsunuz ki. bir saat yirmi dört dakika sonra on beş tane star hediyesi açabiliriz, melek star hediyesi. Ya da en kötü kaç tane açmamız yeterli oluyor? on iki tane açmamız bile yeterli oluyor arkadaşlar. Emblemeyi açmak için. Hem zaten en kupa kasacağımız zaman şey, bu star hediyelerin orada da hediyeler gelecek. Şimdi bu kadar olsun arkadaşlar. Sizin e, bizim benim için bir buçuk saat gibi gözükecek ama sizin için iki saniye sürecek. Arkadaşlar videomuzun şu anda ikinci kaydayız arkadaşlar. Ve yarışma sonucu bitti. on beş tane melek star hediyesi açıyoruz şu anda. İlkini açtık, hiçbir şey çıkmadı. yüz altın çıktı. İkinciyi açtık. Üçüncüyü açtık, bir şey çıkmadı. Şu anda ortalama bir şey çıkıyor. beş yüz mücevher bayağı iyi benim için. Hadi güzel bir şey çıksa güzel olur. Bir tane kostüm bekliyorum arasından. Hadi be lütfen. Güzel bir şey çıkmıyor şu anda. Oo arkadaşlar kostümümüz hayırlı olsun ya da karakter de çıkabilir. Güzel bir şey geliyor. Ne? Oo sekiz bite ermiş, sekiz bit kostümü geldi. Güzel bir kostüm, istediğim bir kostümdü. Çok güzel oldu. Artık ben zaten başka bir şey istemiyorum. Kostümümü aldım ben.
Ortalama bir şey çıksa güzel olur. Güzel ortalama bir şey. Mücevher çıktı. Güzel. Ve kutsanmış Buster. Kutsanmış, kutsanmış Buster'ı da açmış olduk. Buster'ım olmadığı için şimdilik şey yapamadım ama olsun. Yine e, Buster olunca kostümüm gelecek. Dükkana bakalım, ücretsiz bir şey var mı? on beş altını alalım. Şu anda Ermis sekiz biti denemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle nerede sekiz bit? Şu anda ses kötü çıkmış olabilir arkadaşlar, pardon. Şöyle ee, hesaplaşmada denemek istemiyorum ya. Duello'da deneyeceğim. Üçüncü karakterimiz ise şey olsun. Cordelius olsun. Bakalım Duello'da deneyelim derken kostümü seçmeyi unuttum arkadaşlar. Pardon. Adamda elli var. elli bayağı sıkıntı. Şimdi bu kostümle oynayalım. O anti yüz sekiz fit miydi? Onun rengi böyle. yüz sekiz bitin rengi değişmiş hali. Aa, aldık elliyi. Adam çok iyi oynayamadı açıkçası. Kutsanmış bastırı almamız bayağı iyi oldu. Ben istiyordum kostümü. Ulti atacak ve öleceğim değil mi? Evet, öldüm ama daha karakterlerimiz var tabii ki. Amber'la ben bu adamın içinden <laughs> geçerim. Tamam, adamı kestim. Son adamı Cordelius kaldı. Şu yukarıdan gideceğim bu sefer. Aynen öldüm. Cordelius versus Cordelius. Bakalım ne olacak. Ben burada pusacağım. Bir aksesuara basacağım bir. Adam ulti atarsa diye. Şu anda en önemli karşılaşma. Adamda da şurada şey var. Ultiyi ben attım adama. Şimdi adam attı ve ben aldım arkadaşlar. Adama ulti atmamın karlığıyla beraber. Çok güzel. Bir maç daha atacağım. Ama Melek Star hediyeleri geldi. Bu videoda toplamda on yedi tane Melek Star hediyesi açıldı. O garip bir şekilde kötü şeyden aksesuar çıktı. Bana bir keresinde en kötü şeyden e, yıldız gücü çıkmıştı. İki kere yaşandı bu olay. Bayağı iyi.
Yine şu sekiz biti de şu kostümü de deneyeceğim. Bayağı iyi ya. Kutsanmış Busters da bayağı iyi. Let's go. Şurada mı adam? Adam en arkada da olabilir tik sonuçta. Ben bekleyeceğim. Gazın gelmesini bekleyeceğim. Ben daha avantajlı olabilirim belki. Ve adamı öldürdüm. Adamın canı bayağı az zaten. Oo, adam çok vurdu. Ah be. Adam dört bin vurdu yani bayağı fazla. Ve öldürdüm. Adamın son karakterini bilmiyorum şu emoji yerinden dolayı. Acaba adamın son karakterini Pam'miş. Pam kolay bir karakter ya. Amber yani bayağı onu kolayca keser. Böyle. Duello oynamaya başladık. Duello'dan devam edebiliriz arkadaşlar. Duello'dan üç karakteri de kupa kasabiliyoruz. Bu güzel bir şey bence. Yani üç karakteri de kupa kasmak aslında bayağı iyi. Yine Clancy var. Clancy modunda çok kötü karakter. Ben şey R T'yi alsam bayağı iyi olur. R T'yi beni Amber'da alsa. Ee, ya aa, adam A F K mı? O da adam aksesuar da basmış olabilir. Onun bir tane aksesuarı vardı. Dol ulti dolduruyor. Belki yanıma gelmemi beklemiştir. R T yanında bayağı iyi. Oo. Adamın taktiği belliymiş. Ulti kasıp Clancy ile içimden geçmek. Güzel. Kit'in ultisi var orada. Yine görmez olabilir belki. Olmuş da. Evet aynen. Adam çok belli şurada. Gel. Gel gel. Eyvah. Ya da bitmedik. Son saniye adam.
Güzel, güzel maçlar oluyor şu anda. on bir kupa daha kazandık. Hatta bu video içinde otuz sekiz bin kupa
Da olalım arkadaşlar. Ben video dışı birazcık kupa kastım arkadaşlar. Çok kasmadım. Bir kırk kupa falan kasmışımdır ya da elli kupa. Bari videoyu çekiyoruz. Güzel bir video olsun. Videonun başında önce videonun başında önce Amber'la gameplay yaptık. Sonra videonun ortasında on yedi tane e, şey star hediyesi açtık melek. Ve bu kostümü çıkardık. Bu arada kostüme puanım on üzerinden yani sekiz dokuz arası. Çünkü gerçekten bayağı iyi bir kostüm. Yani atış animasyonu
taretinin olduğu yer falan bayağı iyi yani, yeterli bir kostüm olmuş.
Şimdi de düelloda kupa kasıyoruz ve inşallah otuz sekiz bin kupa olacağız. Lan öleceğiz. Taretim şurada kalsın, bir önümde kalsın. Öldük. Gazdan hasar yemeseydik bayağı iyi olurdu. Şimdi adam Spike. Adam e, menzilini korursa
adam kazanma ihtimali yüksek.
Ama gaz
aldıktan sonra ben de
otomatik atışla adamı öldürme ihtimali yüksek. Sonra karakterim fikrim yok. Adam dibime girdi. Ben de hemen yakayım onu. Ve G G. Tamam. Turu kazandık. Amber'ımızın ultisi var. Bayağı iyi. Şimdi adamın karakteri ne onu bilmiyorum. Colt. Okey. Colt fena değil. Adam yine benden uzun menzili ama adamı sıkıştırırsam ya da gazın gelmesini beklersem bu iş bitti. Biraz kötü bir ulti. Ulti bayağı kötü hatta. Ama zaten adamı aldık. Hayırlı olsun. Ve arkadaşlar tekrar açıyoruz. Yani bir şey çıkmadı ama mücevher çıktı. Ve otuz sekiz bine son maçımıza giriyoruz. İnşallah bu maçta kazanırız ve otuz sekiz bin kupamız olur. Bakalım.
Bayağı iyi olur. Kazanabilecek miyiz? Kazanamayacak mıyız? otuz sekiz bin kupa olursa çok güzel olacak.
R T sıkıntı olabilir belki. Ama benim yavaş olduğum için birazcık. Ama benim daha fazla mermi attığımdan da dolayı fena değil ama R T de bir o kadar. Şu anda eşleşme ortada gibi. R T versus sekiz bitti. Belki ben çok az şekilde avantajlı olabilirim. Adamın da avantajlı olduğu yerler var ama benim de. Şimdi adam şu çalıda mı? Ha, yukarıda şeyini gördüm melek.
Hadi. Yo, adama helal olsun. Yani Amber var. Adamda da Belle var. Çok kötü bir
Bir ulti kasmam lazım. Artı yoksa beni alır yani. Adam
sekiz bin kupa şeyine de böyle iyi oynayan bir ortalama bir oyuncu gelmesi lazımdı zaten. Buradan Supercell'e asla yani kötü bir şey söylemiyorum. Dişli bir rakip olması lazımdı. Ve R T'yi aldık, güzel. Şimdi Belle kaldı. Belle var. Belle yine uzak
menzilini koruyarak beni alabilir fakat yani zaman geçirdikten sonra ben daha avantajlı duruma geleceğim. Adamın adam full mermi atıyor şu anda. Ultisi inşallah gelmez. Şöyle durdum. Şöyle ah be. Dodge'lamaya çalıştım. Şimdi em, e, e, ne, neydi karakterin adı? Belle. Ama zaman geçtiğinden
artık dolayı bu iş burada bitti. Son maçımız, son turumuz. Eğer bunu kazanırsak güzel bir zafer sonrasında otuz
sekiz bin olacağız arkadaşlar.
Şimdi Lily geliyor. Her şey son maça kaldı arkadaşlar. Lily versus Cordelius.
Her şey son tura bağlı. Ne olacağını gram bilmiyorum. İkimiz de kendi evimizde var. Adam aldım içime. Adam sıkıntı. Tamam, sıkıntı oldu. Çok sıkıntı hem de. Eyvah. Şu anda
benim aksesuarımın acil bir şekilde dolması lazım. Tamam, adam şey bastı. Ters yöne gidiyorum. Adamı dondurdum. Ve otuz sekiz bin kupa. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. otuz sekiz bin kupamız hanene, hanemize yazıldı. Bu videoda çok büyük şeyler yaptık. iki yüz mücevher aldık. Yakında kırk K. Ondan sonra inşallah elli K yolunda ilerleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun özetini hemen sizlerle geçelim. Videonun başına Amber e, gameplay yaptık. Ondan sonra videonun ortasında bir sürü e, Melek Star hediyesi açtık. Sonra otuz sekiz K kupa olarak yani çok güzel bir şey yaptık. Ve bir iki tane kostüm açtık. Kutsanmış Busters ve Ermiş sekiz bit. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Yorum yazarak bana destek verebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.